Biz pardon, maçı kazanıyoruz. Çankırı berabere kalıyor. Lideriz ve müthiş bir moral bozukluğu. Yani lider takıma yapılmayacak şeyler oldu. O maç sonrası açıklamalarınız gündem yarattı zaten. Bize açıklama yapmıştınız Edeler Diyarı'na. Bu arada Edeler Diyarı sayfamıza da buradaki fotoğrafımızı çektik hocamızla. Paylaştık. Oradan takip edebilirsiniz. Şu andaki hocamızın en son halini görebilirsiniz. Yani bu da radyoya bir renk katmak için hocam, insanlar görsün şu anda radyoda kim var, nasıl giyinmiş, yani onu bile merak ediyor insanlar.
Teşekkür ederim. Evet.
Onun için paylaştık. Bozüyük maçı ve sonrası yaşananlar hocam. Onu da bir anlatırsanız.
Şimdi ilginç şeyler olmaya başladı. Biz tabii 70'ten beri Kahramanmaraşspor içerisinde oyuncu olarak kalan bir insanım. 89'da bıraktım. 91'den itibaren de Kahramanmaraşspor 99'a kadar yardımcı hocalığını, teknik hocalığını yaptım ben. Ben Kahramanmaraşspor'u benden daha iyi sevebilecek, daha iyi tanıyacak bir insan olabilir mi?
Evet.
Bu kadar birikimle, bu birikimleri de gitmiş katıldığımız birçok yabancı devlette bile katıldığımız birçok seminerler var. Gördüğümüz büyük kurslar var. Madem böyle bir şeyim var, arkadan kulübenin arkasında art niyetli bir iki tane adam, bunu ben taraftara kesinlikle yüklemiyorum. Ama bunlar cebine para koyulup da bu başarıyı bozmaya çalışan birkaç grup var burada. Bunlar organize ediyorlar bu işleri.
Evet.
Bunu herkesin bilmesi lazım. Kahramanmaraş taraftarının bu konuyu bilmesi lazım. Kardeşim burada bunlar başarıyı hoşuna gitmeyen, başarıdan çünkü Maraşspor'un başarısızlığından nemalanan kişiler var burada. Bunu da araştırırsanız isimleri zaten ortada.
Evet.
Bizler isimleri vermek, bu ayıbı ortaya atmak bize yakışmaz diye isimleri vermiyorum ben. Herkes kendine gelecek. Şu anda geldiği noktada son 10 yılda Kahramanmaraşspor neredeydi ya? Hep bir şeylerin affedersiniz de çulsuz insanların elinde oyuncak. Parası pulu bitmiş insanların elinde oyuncaktı bu kulüp. Ne oluyoruz ya? Almış bu insanlar bugün tesislere geldiğinizde tesisler belediyenin malı ama Kahramanmaraşspor'un yaptığı, belediye ile birlikte yaptığı işleri, Kahramanmaraşspor'un yönetimin yaptığı işleri lütfen bir görün ya. Bunları takdir etmek ve plaket vermek lazım.
Evet.
Ben anlamsız buluyorum bir Maraşlı olarak. Bilhassa oradaki kulübenin arkasında yumruğu vuruyor adam. Kolu kırılacak. Biz ona üzüleceğiz ya. Kolu kırılacak. Bu nasıl bir niyet ya? Nasıl bir aşk bu ya? Bu nasıl sevgi? Futbolcunun neresinden tanıyorsun? Hangi idmanını gördün?
Evet.
Hangi idmanında bulundun? Futbolcunun performansını sen benden daha iyi kimse bilemez ki.
Doğrusunuz.
Yani ben bunlara çok anlam veremiyorum. Kalkıp orada bizlere tepki koyması. Ya lider takım namağlup gidiyor. Ne oluyoruz ya? Kimin haddine ya beni eleştirmek? Biz mütevazı oldukça, biz insanca davrandıkça ne demek ya? Sen bana hükmedeceksin. Lan burada kararı ben veririm be.
Sana bu hakkı kim veriyor? Ben taraftar olarak sana bağır, çağır diyor muyum ya? Tezahürat yapacaksın sen. İyi ve kötü gününde. Taraftarlık bu ya. Nereden çıktı bu menfaatler, çıkar ilişkileri? Taraftar dediğin takımını maddi manevi destekleyendir. Ben bu ölçüyü de anlamaz oldum burada.
Evet.
Kimse kusura bakmasın. Biz sevgili taraftarlarımız, bizi dinleyen insanlara, bunlar çoğu insanın da radyoda dinlediği zaman haklısın hocam dediğini ben duyuyorum burada.
Evet.
Taraftar olmak için ille kulübün menfaatleri, kulüpten faydalanmak mı lazım? Lütfen herkes kendine bir çeki düzen versin. Aralarına giren insanları, aralarına katılan insanlara dikkat etsinler. Oyuncuya, yöneticiye, kimseye küfrettirmesinler. Kimseye kötü tezahürat yaptırmasınlar. Bunlar oyuncumun motivasyonunu bozuyor. Bu çocuklar ellerinden geleni yapıyor. Bizler elimizden geleni fazlasıyla yapmaya çalışıyoruz. Bugün bakın arkadaşlar, 3. ligden çıkan kadroyla 1-2 alınan 7-8 oyuncuyla devam ediyoruz. Bütçe belli. Şu anda kulübün büyük sıkıntıları var. Çünkü Kahramanmaraş'tan hiçbir destek görmüyor.
Evet.
Hiçbir destek yok. Ama bir de böyle taraftarın olur olmaz eleştirisi, küfür etmesi, bağırması, çağırması takım üzerindeki bütün motivasyonu ve özgüveni kaybettiriyor. Bugün kaybedilen 2 tane maç var.
Evet.
11 maçta 2 maç kaybetmiş. İkisi deplasmanda. Biri 3-2, biri 2-0. Biri baktı.
2-0'lık maçı da biliyoruz zaten hocam. Geçen hafta
Onu da siz zaten araştırmışsınız.
canlı verdik maçı buradan.
İki tane top kesinlikle gol olan pozisyonumuz offside. 3-4 tane net pozisyon, 2 top direkten dönüyor.
Bir de penaltı var.
Penaltı var. Offside pozisyonunda hakem oyuna diyor, İzmir bölgesinin hakemi. Biz ne yapabiliriz yani? Taraftar orada oraya niye gelmiyor? Taraftar dediğin kendi aralarında parayı toparlar, bir şeyler yapar, maddi gücünü ortaya koyar, gelir. Ondan sonra taraftar nasıl olacak? Kulüp otobüs tutacak, kulüp bilmem ne olacak. Ya böyle taraftarlığı herkes yapar.
Nerede o eski taraftarlar bir de. Evet.
Yani kimseyi zorlamak ve zan altında bırakmak istemiyoruz. Biz 13-14 bin seyirciye oynadığımız, futbol oynadığımız zamanların resimlerini ortaya koyarsam taraftarın ne olduğu o zaman ortaya çıkar.
Evet.
Mutlaka kulübün de desteği olacak ama kulübün şu anda imkanları yok ki ne destek versin.
Yani.
Nasıl olacak bu? Sen kulüp bilet maça gelen şeyden taraftardan şeyi yok. Hasılat kazancı yok.
Yok. Evet.
Bu nasıl olacak? Orada 35 tane çalışanla birlikte yemek yiyen insan var. Öğleni var, sabahı var, akşamı var. Bu maçın primi var. Bu maçların maç başları var. Nasıl olacak bu? Bu kulübü nasıl yönetecekler?
Evet.
Yani bunu lütfen bütün taraftarlarımıza, dinleyiciler bir düşündüklerinde bizlere hak vereceklerdir.
Evet.
Ben bir Maraşlı olarak bu zamana kadar da az çok beni herkes tanır. Kimsenin ne şeyini yaparım, dal kavukluğunu, ne kimse bana hükmedebilir. Ben aklım ve duygularımla hareket eden bir insanım.
Evet hocam.
Onun için Maraşlı olarak, Maraş sporlu taraftar olarak bu takıma destek vermemiz lazım. Bunu ben herkesten rica ediyorum.
Evet hocam. Biraz soluklanalım isterseniz hocam. Bir şarkı arası verelim.
Tamam.
Ondan